Herkese günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım gününüz güzel geçiyordur. Yeni bir vlogdan herkese merhaba. Bugün günlerden cumartesi. Ee, arkadaşım bugün beni kahvaltıya çağırdı. Bu arada ben de elim boş gelmek istemedim ve sabah erken kalkıp böyle güzel damla çikolatalı fındıklı bir kurabiye yaptım. El emeği bir şeyler götürmeyi seviyorum. Bence normal alınan bir hediyeden daha değerli olduğunu düşünüyorum. Şimdi kahvaltıya gidelim bakalım. Bunlar da böyle kurabiyelerim. İki tane kutuya koydum. Bu arada hava da aşırı sıcak. Şapka da taktım yüzüme güneş geçmesin diye. Bugün otuz dokuz derece olacak diyorlar havayı. Evet, biz şimdi evden çıktık. Dilan'ın bildiği güzel bir kafe varmış. Oraya gidiyoruz. Hava da çok sıcak.
Evet.
Güneş bayağı böyle yakıyor şu an bizi, kavuruyor yani. Şimdi güzel bir kafeye gireceğiz. Ben de ilk kez gidiyorum. Bakalım nasıl bir yermiş. Evet, şimdi orman meyveli bir tart aldık. Ee, ben soğuk latte aldım. Dilan da sıcak latte aldı. Gayet güzel gözüküyor. Fiyatlar da bence aşırı değildi. Zaten her yerde olduğu gibiydi fiyatlar. Bakalım şimdi deneyeceğiz tadı nasılmış.
Şimdi dönüş için tramvaya geldik. Tramvayı bekliyoruz. Hava artık iyice sıcak olmaya başladı. Şu an otuz beş otuz altı derece falan ama nem de olduğu için hissedilen çok daha fazla. Böyle yapış yapış olduk resmen. Çok sıcak bir hava var. O yüzden çok gezemedik. Şimdi tramvayla geri döneceğiz. Ben de artık yavaş yavaş dönüş yoluna geçeceğim. Herkese merhaba. Ee, bayağı hızlı bir geçiş oldu. Ee, benim için de hızlı geçti çünkü gün. Ee, sabah annemlere geldim. Sonrasında hazırlandık. Birkaç işlerim daha vardı. Onları hallettim ve en yakın arkadaşlarımdan birinin nişanına geldik. Ayrıca en yakın arkadaşım da şimdi akraba olmuş oluyoruz. Onun nişanındayız ve Çağan da burada. Çağan, nasıl geçiyor nişan?
İyi.
Eğleniyor musun?
Evet.
Sen dışarıda oynuyorsun Emrecan'la.
Evet.
<laughs> Nişanına geldik biz.
Pelin'le Koray'ın.
Evet. Buradan onlara ne diyoruz? Mutluluklar.
Evet.
<laughs> Hadi bay bay.
Bay bay.
Yoğun geçen bir hafta sonundan sonra artık hafta içine geçtik ve ben hala vlogumu kapatamadım. İşe gittim. E, işten geldim şu an ve yemek yapacağım. Birlikte yapalım istedim. E, ben bugün böyle mantarlı, biberli, kremalı bir tavuk sote yapacağım. Tavuk çok fazla tüketmiyoruz normalde. Bugün böyle canım istedi. Hem de pratik yemek olduğu için bunu yapmak istedim. Böyle kırmızı ve yeşil biberlerim var, mantarlarım var. Şimdi tavuğumu doğrayacağım önce. Soğan, sarımsak da koyacağım içine. Bu arada açtığımız kremayı nasıl saklıyorsunuz? Yani ben normal dolaba koyduğumda, buzdolabına koyduğumda hep bozuluyor. Biz de ilk kez e, buzluğa koymayı denedik. Yarım kalan, e, kullandığımız kremanın geri kalan kısmında böyle küçük bir kaba koyup buzluğa attık. Bakalım şimdi biraz çözülmesini bekliyorum. Kötü bir koku yok. Zaten bozulmuş olsa mutlaka kötü kokardı diye düşünüyorum. Kullanacağız bakalım.
Evet, yemeğimizi yedik. Bulaşıklarımı toparladım. Hafta sonu evde olmadığım için çok bir toparlama yapamamıştım. Biraz dağınıktı açıkçası. Hem onları toplamış oldum. Şimdi yaklaşık saat dokuz dokuz buçuk gibi. Aslında yatmama çok bir vakit kalmadı. Yani iki saatim falan var. Şimdi o vakti iyi bir şekilde değerlendirmeye çalışacağım. Almanca çalışıp değerlendirmek istiyorum. Bazı videolarımda söylüyorum zaten. Kursa gidiyorum ben, Almanca kursuna. Şimdi B bir seviyesine geçtim. O yüzden de artık böyle daha ağırlık vermek istiyorum. Çeviriler, böyle sürekli bir şeyler dinleme falan, o şekilde ilerliyorum genelde. Emek veriyorum, kursa gidiyorum. O yüzden de bir an önce kendimi hazır hissedip sınava girip sertifika almak istiyorum. Almanca B bir sertifikası. Bu şekilde. Emrecan da şu an Stranger Things izliyor. Yıllardır yeni sezonunu bekliyordu resmen. Çok büyük bir fanı. Ben hiç izlemedim. Ee, bu bir ara başlamayı düşünüyorum aslında vakit bulabilirsem. Ama şu an dediğim gibi bir yandan ev, bir yandan iş, bir yandan Almanca çalışıyorum. O yüzden de hani vakit bulamıyorum. Bir şey izlersem de zaten genelde Almanca izlemeye çalışıyorum. Hani bir faydası olsun diye. Ya da böyle kendimi çok yorgun, zihnen e, bulanık hissettiğimde artık böyle beni biraz dinlendirsin diye. Böyle konusu çok yorucu olmayan, kendinden akıcı doksanlı yıllar bir Amerikan filmi açıyorum. E, bu aralar özellikle Julia Roberts'ın filmlerine taktım. Genelde böyle çok keşfedilmemiş, arka planda kalmış ama böyle tatlı, güzel bir hikayesi olan filmlere bayılıyorum. E, geçen gün e, Netflix'e yeni gelen e, iki tane film vardı. Daha doğrusu birinin yeni geldiğini gördüm. Diğerini de ilk kez gördüğüm için yeni geldiğini düşünüyorum. İkisi de Julia Roberts filmi. Birisi Omuz Omuza, birisi de Mona Lisa'nın Gülüşü diye filmdi. Gerçekten böyle hikayeleri güzel, tatlı, kendinden akan giden filmlerdi yani. Ayrıca o yıllardaki Amerika'yı görmek de benim hoşuma gidiyor. O yüzden böyle beni yormayacak filmler izlemeyi tercih ediyorum bu aralar. Eğer yorgunsam onu açıyorum böyle. Keyifli bir şekilde televizyon karşısında izliyorum. Bu arada vlogumu da sonlandırmak istiyorum. Böyle biraz karışık bir vlog gibi oldu. Cumartesi zaten çekmiştim. Arkadaşıma kahvaltıya gittim. Oradan da Karşıyaka'da Bostanlı'da dolaşmıştık. Ee, Pazar günü de arkadaşımın nişanına gittim. Onu e, çok çekemedim aslında. Biraz aceleye geldi gibi oldu. Hani karışık bir hazırlanma süreci olduğu için. Ama yine de çok güzel bir yer olduğu için ve çok güzel geçtiği için çekmeye çalıştım. Sizlerle de paylaşmaya çalıştım. Bugün de böyle bir kapanış yapmak istedim. Biraz böyle ev işleriyle. Birlikte yemek yaptık. Sonra biraz mutfağı toparladık ve böylece vlogumu da bitirmiş oluyorum. Ben de Almanca çalışmaya başlayayım daha fazla vakit kaybetmeden. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere.